Sevgili dostlar, şimdi bu videoya başlamadan önce videonun başlığı hakkında konuştuk. Sarkaca eğitim veriyorum ya da sarkacı nasıl eğitiriz ismi sizce ne olsun? Bu videoyu izledikten sonra bu videoya bir isim bulun ve yorumlara ekleyin. Çünkü bu video çok önemli sizler için. Sarkaç kullanıcıları, hocam soru soruyorum cevap alamıyorum. Ya da işte hareket etmiyor. Benim evetim arkaya dönüyor, hayırım öne dönüyor. Yani ben tutturamıyorum. Böyle işte hiç hareket etmiyor tuttuğum zaman gibi gibi birçok soru geliyor. İşte biz bu videoda sarkacı nasıl hareket ettiririz? Sarkaca nasıl eğitim veririz? Bu önemli. Lütfen izleyin. Özellikle sarkacı kullanamayanlar bunu çok merak ettiğinizi biliyorum. Şimdi bu aslında sarkaç eğitiminin bir konusu ama sizlere hizmet olsun diye buraya koydum ben. Sevgili dostlar, bakın kabul olunmuş bir şekilde, yani dünyada birçok kişinin kullandığı sarkacı tuttuğunda saat yönünde dönmesi evet, saat yönünün terse dönmesi de hayırı ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi ben normal bir kullanıcı olduğumu farz edelim. Sarkacımı tuttum. Bana işte dedim ki basit bir soru. Bu kalem mi? Bakın şu an ben kendim tutuyorum dönmemesi için. Bu kalem mi diyorum. Hareket etmiyor. Yani hareket etmiyor. Demek ki benim buna hareket mekanizmasını bir eğitmem lazım. Demek ki bir şeyler yapmam gerekiyor. O zaman bakın şöyle avucunuzu kağıtta göstermeyeyim. Avucunuzun içerisinde daha pratik olsun. Tutacaksınız sarkacı. Kendiniz döndürmeye başlayacaksınız. Bakın evet, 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 evet diyerekten böyle bir döndürün. Evet, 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 dur. <laughs> Şimdi bu hoca da ne kadar kaba, durur musun? Sevgili sarkacım dur falan demiyor. Ben böyleyim. Dur diyorum. Bakın. Bana evetimi göster. Bakın evet yönünde dönüyor. Dur. Şimdi aynı şekilde aynı sistemle kendim döndüreceğim. Bakın hayır, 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 hayır. Kendim döndürüyorum şu an elimde. Hayır, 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 hayır. Böyle biraz devam edeceksiniz ama bunu böyle 2-3 dakika devam edeceksiniz. Hayır, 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 dur. Dur.
Bana hayırımı göster. Bu şekilde. Bakın. Burada evet ve hayıra sarkacımızı eğitmiş oldum. Ben video çekiminde bir şey fark ettiyseniz şöyle yapıyorum. Bak, siz görün diye yapıyorum bunu. Bunu bu şekilde tutmuyorsunuz ama kolunuz da buraya değmiyor arkadaşlar. Geçenlerde bir tanesi mesaj atmış. Ben kapının koluna sarkacı bağladım, dönmüyor. Öyle şey mi olur ya? Kapının kolunda sarkaç mı döner yani? Çünkü bu sarkacın içerisinde bir şey yok ki, beyin yok. Yani Allah buna bir can vermemiş, kul yapısı. Sen elini tutacaksın, bu bir araç, senin frekansında dönecek bu. Yani bazı şeyleri çok çarpıtmayı seviyoruz. O yüzden hiç bunu yormayın arkadaşlar. Kolunuzun durma şekli bu. Tamam mı? Du. Parmaklarınızı bu şekilde ilk önce evet'i soracaksınız. Evet, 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 evet. Durdur. Bana evet'i bir göster. Sonra hayır, hayır, hayır. Kendiniz döndüreceksiniz. Biraz bunu çalıştıktan sonra bana hayırımı göster diye sorduğunuzda sarkacınızın evet ve hayırını sabitlemiş olacaksınız. Buradan bazı arkadaşlar da şey diyor. Hocam benim evetim ileri geri, hayırım sağa sola diye. Yani bence enerjinizi yormayın. En güzel çalışma şekli saat yönü ve saat yönü tersi şeklinde ayarlarsanız çok daha isabetli olacaktır sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.